Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Multicraft oyununu deneyimleyeceğiz. Ee, ilk defa oynuyorum. Bu ne? Bu ağaca tıklanmıyor. Nasıl oynuyor? Minecraft'ta da hiç oynamadım daha önce gerçi ama. Şu mantarları alabiliyoruz mu? Hop hop. Hadi hadi. Mantar almıyor. otuz iki tane blok vermiş. <clears throat> Bunlarla ev yapılıyor herhalde. Bir tane torç bu meşale. Evi sonra yaparız. Ha, şurada bir şey gidiyor. Bu neymiş? Bu ne? Domuzcuk. Gel bakayım domuzcuk. Gel babaya. Gel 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 gel. Hop, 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 hop. Ulan suya kaçtı. <laughs> İnsek çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Aha. Allah düştük. Ne bu? Et verdi. Yeniliyor mu? Ne oluyor? Allah Allah. Neyse biz kılıcımızı geri alalım. Alan bayağı büyüğe benziyor ama. Yani biraz hareketlerde kasma var gibi. Bunu alabiliyoruz mu? otuz iki. Ulan geriye basıyorum, ileri gidiyor. Hadi. Biraz yön tuşları biraz dandik gibi geldi bana. Bak. Yön tuşları resmen gitmiyor. Şurada bir canlı daha var. Şunu da öldürelim. Şimdi buradaki amaç ne? Onu, onu da tanımıyorum. Tatlı bir şeye benziyor ama. Uy ulan. Vur. <laughs> Bu neymiş? String. Halka mı? Ne, ne demek? Bu kim? Selamünaleyküm. Aha, adama vurdum, bir şeyler çıktı. Ne bu? Değişim mi yapıyor acaba? Kova var. Ona tıklasak bir şey olmadı. Hello players, have a look at my wares falan filan. Bundan bir şeyler değişiyor. Et vereyim. Eti şuraya tıklasak yok. Metali koysak yok. Ama nece oldu belli değil. Dünya burada sona eriyor. Aha. Bu ne? Kurt mu çakal mı? Öldü mü? Ne oldu? Nereye gitti lan?
Arkadaş bir yön tuşuna gıcık oldum ya. Aşırı takılıyor. Aha ev gibi bir şey bulduk. Ya Allah. Girebiliyoruz mu buraya? Selamun aleyküm. Vay elma çıktı. Ekmek. Ee, hepsini alamıyoruz mu ya? Bu ne ya? Şu çeliği ne bu? Gümüş bir şey ama. Kusura bakma kardeş. Ee, şimdi acıktıkça yiyeceğiz mi? Ne olacak bu ya? <laughs> Dayı kendine bir yer yapmış. Burası ne? Lan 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 lan. Az siktir. Oha. Üh. Nereye gidiyor lan burası? Aa dur şurada meşale var. Ana. Ya Allah. Oo, bayağı enteresanmış. O siktir bu ne lan? Senin okunu okunu. Öldü mü lan? Öldü. Şu ne? Bunu da alabiliyoruz mu? Örümcek ağı. Ee, alınmıyor herhalde. Şimdi yol bitti mi? Ne oldu? Bu ne? Aa, karanlıktan bir şey gözükmüyor ki. Çık baba. Şunu geri alabiliyoruz mu? Al geri al. Yok geri alamıyoruz herhalde. Bu ne? Mantar mı olmuş? Bu bloklar kırılmıyor herhalde ya. E nasıl yukarı çıkacağız? Gençler. Sıçtık yalnız. <laughs> Lan. Abi yön tuşu zaten bir tuhaf. Bir de bu çıkmıyor burada. Ee, kaldık burada. Neyse gençler sizin canınızı sıkmayayım. Buradan çıkışı bulana kadar ben devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Öptüm, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. See you later. <laughs>